Burada programımıza girdiğimizde karşımızda cari kartlar, cari işlemler, stok işlemleri, perakende satış gibi bizim daha önceden kısa yollarını tanımladığımız kendimize özel, özelleştirebileceğimiz menüler karşımıza gelir. Bu işlemi programın herhangi bir boşluk yerinde sağ tuşa bastığım zaman özelleştir menüsü ile yapabilirim. Örnek, ben burada çıkış işlemini, döviz kurlarını, banka hesaplarını, banka işlemlerini ve çekler, senetleri artı stok işlemlerini burada görmek istemiyorum. Bunları çekerek tamamen programda menü dışına atmış oldum. Bunun yanında ben cari ile ilgili Hareketler isimli raporunu masa üstüne almak istiyorum. Aşağıdan yukarı çektim. <clears throat> Kasa tanımlarını veya kasa işlemlerini veya kasalarla ilgili herhangi bir raporu, tüm kasa borç alacak raporunu yukarı çektim. Postlarda günlük post işlemlerini yukarı çektim. Petrolde satış işlemlerini ve veresiye tahsilat işlemlerini yukarıya çektim. Böylece ben istediğim kısa yol tuşlarını menüme ekleyip istediğim kısa yol tuşlarını da menümden çıkartarak kişiye özel, her kullanıcının kendine özel ayarlarını daha rahat yapabileceği, işlemlerine daha rahat girebileceği, hatta kullanmadığı pencereler, menüler varsa bu menüleri de en azından istediği zaman kaldırabilme veya ekleyebilmek gibi bir yetenek oluşturmuş olduk. Buradaki özellikle özelleştirilebilir menüde her kullanıcı kendine özel menüsünü oluşturabilme şansına sahiptir. Bunun da şöyle bir avantajı var. Eğer bir iş yerinde entegre ticari yazılımını kullanan beş tane farklı kullanıcının olduğunu düşünelim. Her kullanıcı kendi yapmış olduğu ayarları bir başkasının bozmadan kendine has standart olarak belirlemiş olduğu ayarları her zaman açılışta default olarak yüklenmesini sağlar.
Bu da kişiye özel bir kullanım imkanı sağladığından dolayı kullanıcıların isteklerini, arzularını kendine göre özelleştirip bir sonraki açılışta aynı hakları tekrar herhangi bir ayara gerek kalmadan sağlamayı gerçekleştirmektedir. Burada yapılacak olan iş sadece kullanıcı tanımlarını tanımlarken her kullanıcının kendi ayarlarını yeniden düzenli olarak yapmaktır. Ve kullanıcılar kendileri hangi ayarları bıraktıysa program bir sonraki açılışta bu ayarlarla yeni baştan açılacaktır.